Acil haberler.
Ha, ne oldu?
Ha? Neler oluyor?
Ne oldu arkadaşlar?
Şehrimizde zombiler ortaya çıktı.
<gasps> Ne?
Herkes evlerinde kalmalarını, tüm pencereleri ve kapıları kapatmalarını rica ediyoruz.
Ne?
Lütfen evden ayrılmayın. Aa!
Ya, hayır çocuklar, bu doğru değil kesinlikle.
Oo! Hayır beyler, bu doğru, okumuştum. Hepsi doğru kesinlikle.
Doğru ya da değil ne fark eder arkadaşlar? Birkaç aptal zombiymiş işte.
Evet evet inanıyorum. Oyunlarda çok fazla zombi gördüm.
Stas arkanda.
<gasps> Aman tanrım.
Ya hayır.
<gasps> Kapat Rafario.
Oo!
Oh, kapılar gidin kapatın.
Kapılar.
Dimon.
Ah!
Git buradan, git git buradan. Aa!
Ne oldu Stas? Ne oldu? Stas!
Beni zombi ısırdı.
Oo, hayır. Aman tanrım, bu çok kötü. Bu çok tehlikeli Stas.
Aa!
Tehlikeli bir şey yok. Gençliğimde bir köpek tarafından birçok kez ısırıldım. Bir şey olmadı ki. Gayet normalim. Ne var bunda?
Iy, iğrenç. İyisi bana yaklaşma.
Sorun değil beyler, ben iyiyim. Sağlığım yerinde, her şey normal.
Sağlık çok önemlidir. Çok önemli şey. Endişelenme.
Aa.
Tamam. Sorun yok. Kesinlikle sorun yok. Sadece bir ısırık.
Bu kötü bir şey.
Hadi hadi. Korkulacak bir şey yok. Hadi. Hadi.
Sorun olmadığından emin misin?
Her şey yoluna, dayanırım arkadaşlar. Aa, bir tek bu kan durmadan akıyor.
Stas, şimdi bir şeyler öğrenmeye çalışacağım kardeşim. Böyle bırakmayız.
Tamam.
Hadi televizyonu açalım. Bir şeyler izleyelim. G L Show falan filan. Yok mu bir şeyler?
Bekle Rafario, bu çok ciddi bir durum.
Belki de bunun haklıdır beyler.
Tamam arkadaşlar, panik yapmayın. Bu sadece bir ısırık. Biraz rahatlayın ya.
Pekala, bir şey buldum. Şimdi bakacağız. Burada zombilerin belirtileri yazıyor. Onlarda tepkiler azalıyor.
Azaltılmış tepki mi? Ama ben iyiyim. Bırak onu Dimon. Hadi G L Show izleyelim kanka. Her şey geçecek.
Bilmiyorum bilmiyorum çocuklar. Zombilere inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz? Yorumlara yazın. Bu bir. İkincisi, kanalımıza abone olun ki Stas kendini daha iyi hissetsin. Tamam mı çocuklar?
Twenty minutes later.
Stas, iyi misin kardeşim? Rafario, Stas kendini iyi hissetmiyor.
İyiyim ben, iyiyim.
Onda her şey yolunda. Onu rahat bırak.
Her şey yolunda. Sadece burası biraz soğuk ama önemli değil.
Soğuk mu? Stas, yüzün solgunlaştı. İyi olduğundan emin misin?
Titremesine bakın.
Hayır, iyiyim diyorum size. Beni rahat bırakın.
Bekle Stas, seni kontrol etmeliyiz. Şimdi küçük bir sınama yapacağız, tamam mı?
Hadi bundan sana daha kötü olmayacak. Testi geçersin, her şey biter.
Evet arkadaşlar, daha önce söylediğim gibi kim zombilerle etkilenirse onun refleksleri azalır ve hareketleri durgunlaşır. Bu nedenle ilk sınama refleks ve hareketler alakalı olacak. Anlaşıldı mı?
Hadi Stas çabuk kalk, şimdi kontrol edeceğiz.
Hadi Stas, kalk kalk hadi. Şimdi sen burada duruyorsun. Ben sana top atacağım, sen yakalayacaksın.
Tamam.
Stas hazır mısın?
Hazırım.
Aman tanrım arkadaşlar, refleksi çok düşmüş. Şimdi ikinci sınama, hız testi. Pekala Stas, benim yaptığımı tekrarla. Başlıyoruz.
Hadi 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 yap biraz Stas, hadi yap biraz birlikte.
Hadi.
Bir. Çabuk. Bir.
Sanırım konuştuğumuz belirtiler var.
Çocuklar kesinlikle belirtileri var. Aa, evet başka bir test.
Hadi başka bir sınava daha yap.
Aa, Timon.
Ne ne?
Beyler sanırım Stas kaybediyoruz ama ne yapacağımı biliyorum.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Kafasına böyle vurup beynini patlatacağım. Aa, ya da bilmiyorum.
Kafayı mı yedin sen? Hayır Rafario, sen delirdin. Buna gerek yok. Tekrar kontrol edelim. Belki de yanılıyoruzdur, tamam mı?
Belki.
İşte böyle.
Later.
Rafario gittikçe kötüleşiyor gibi görünüyor. Ona bak. Hadi bir bakalım.
Evet. Öyle görünüyor.
Aman tanrım, bakın damarlar ortaya çıkıyor. Pekala millet, iki numara sınamaya devam ediyoruz. Onu elektroşokla deneyeceğiz.
Neden elektroşokla, sen delirdin mi?
Çünkü okudum, zombiler acı hissetmiyorlar. Tamam, başlıyoruz. Beyler sanırım hiçbir şey hissetmiyor.
Muhtemelen cihaz çalışmıyor. Yüzde yüz kırılmıştır. Söylüyorum size. Arkadaşlar bakın. Hadi. Hadi vur bana. Hadi.
Hayır Rafario, bu çalışıyor.
Vur vur vur. Hadi. Hadi.
Hey korkak, eğer yapamazsan ben yaparım.
Hadi. Hadi Odis.
Rafario! Rafario! Ne yaptın Odis? Aptal mısın sen?
Kendisi istedi ama.
Buraya ver.
Çocuklar gerçekten de çalışıyormuş.
Rafario neden böyle giyindin? Ne oluyor sana?
Demeden duramam. Savaş başlıyor. Büyük savaş. Hiçbir şekilde geri çekilmeyeceğiz. İşte.
Ne demek istiyorsun?
Stas'ı kaybettik artık, o Stas değil. Neydi o? Vampir mi zombi mi? İşte o yani.
Hayır Rafario, bu henüz kesin değil. Sakinleş.
Bak. Ha? Gümüş mermilerim var.
Mermiler mi? Gümüş mü?
Evet mermiler. Böyle şeylerden korktuklarını biliyorum. Gümüşün zombileri öldürdüğünü bilmiyor muydun?
Hayır Rafario, bu kurt adamlar için aklın iyice karışmış.
Sorun değil. Herkes öldürüyor.
Ne demek istiyorsun? Hayır dur. Rafario, o senin evladın. Bekle, henüz bu kesin değil. Onu geri getirebiliriz. Bekle, bir kez daha deneme yapalım.
Hmm. Ha, başka bir testin mi var?
Evet, daha çok test var. Deneyeceğiz, göreceğiz, emin olmalıyız.
O zaman biraz çaba göstermeliyiz. Elimizden gelen en iyisini yapmalıyız. Çünkü biz bir aileyiz.
Aynen.
G L Army, G L ordusu.
Ha şöyle. Arkadaşlar sizin için de bir görevimiz var. Abone olun arkadaşlar. Stas'a desteğinizi göstermek için. Tamam mı arkadaşlar? Sakin ol. Hadi gidip bir bakalım Rafario, hadi.
Evet evet.
Stas otur. Buraya otur. Otur otur. Otur. Pekala millet, bu denemede Stas'ın beyninin nasıl çalıştığını göreceğiz. Umarım iyi çalışır ve eğer kötüyse bir şeyler ters gitti demek. Ona Lego vereceğiz ve bir ev yapmasını söyleyeceğiz. Peki Stas, bak Lego'yu alıp bir ev yapıyorsun, anladın mı? Ne yapıyorsun? Hayır yeme.
Hayır.
Hayır arkadaşlar, her şey kötü.
Iy.
Odis, peki sen bir şey göster.
Ya, arabayı nasıl kullanacağımıza bak. Masaya koyuyoruz ve böyle yapıyoruz.
Hayır, ne yapıyor o? Hastalanmış. Odis git buradan. Bir şeyler ters gitti.
Çocuklar çocuklar ne oldu?
Git git git.
Stas! Stas, Stas kaybediyoruz.
Gitmeliyiz.
Bir şeyler yapmamız gerekiyor.
One hour later.
Rafario, ne yapmak istiyorsun? Bu ne?
Stas'ı kaybettik. Artık Stas olmadığını biliyorsun. O bir zombi ve yapabileceğimiz bir şey var. Onu durdurmak. Bunu Stas'ın kalbine saplamalı.
Ya gerçekten delirdin mi? Bu vampirler için Rafario.
Önemli değil. Hadi gidip bir deneyelim.
Hayır Rafario, yapma, ona yazık olur.
Ya anlamıyorsun. Sadece Stas'ı kurtaracağız. Stas'ı kurtaralım. Çünkü kendini iyi hissetmiyor.
Hadi başka bir test yapalım. Emin olmamız gerekiyor. Kesinlikle. Lütfen Rafario, ver onu bana. Lütfen Rafario, bırak.
Ama bu son şans, unutma. Son.
Evet tamam.
En son bir test yapacağız ve onunla bitireceğiz.
Test, evet. Evet, bitireceğiz.
Hemen.
Pekala. Arkadaşlar şimdi Stas'ın ne yiyeceğini göreceğiz. Eğer Stas hamburger yemeyi seçerse o zaman sorun yok. Ama eğer beyin yemeyi seçerse işler ters gitti demektir.
Yes Stas.
Ye ye, burger al. Al. Burger, burger, hamburger. Evet, evet, evet. Aa, evet. Ne? Ne yapıyor? Parçalıyor. Hayır. Ne yapıyor o? Bu kötü işaret. Hayır, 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 hayır. Hayır. Aman tanrım. Muhtemelen beyni seviyor arkadaşlar.
Two hours later.
Rafario çıldırdı. Stas'a kötü bir şey yapmak istiyor. Bu yüzden aklıma internete girip araştırma yapmak geldi. Çünkü kesinlikle bir çözüm olmalı. Hmm, arkadaşlar daha iyi aramalıyız.
Few inches later.
Yeter artık, bu iş bitti. Artık onun insan olması imkansız, tamam mı?
Hayır Rafario.
Stas'ı nasıl iyileştirebileceğimizin bir yolunu buldum ve o normal bir insan olacak. Tek bir çözüm var. Her gün yaptığımız insan alışkanlıklarını hatırlaması gerekiyor. Ama bu çok zor. Bu uzun zaman alacak. Çünkü Stas'ın beyni hiç çalışmıyor. Bunu hemen gidip Rafario'ya ve Dimon'a söyleyeceğim. Aman tanrım, Rafario ve Dimon'un kavga ettiklerini duyuyorum. Onlara hemen çözümü anlatmalıyım.
Vardır bir çözümü. Her zaman vardır. Olmazsa olmaz.
Çözüm nedir? Çözüm nedir? Hayır, çözüm yok.
Buna inanıyorum.
Beyler, onu iyileştirmek için bir çözüm buldum.
Ne demek istiyorsun? Bunu nereden öğrendin?
İnternette gördüm.
Bize anlatır mısın?
Tabii ki zombiler et ve kanı sever, öyle değil mi?
Aynen, evet doğru.
Hmm, doğrudur.
Değil mi?
Onu kandıracağız.
Peki onu nasıl aldatacağız? Anlamıyorum. Hadi bize açıkla.
Bir bardağa domates suyu dökeceğiz. Neden biliyor musunuz? Çünkü kırmızı ve kana benziyor. Ayrıca oraya bir göz atalım. Bu bir jöle şeker. Gerçek değil millet, korkmayın. Diğer bardağa ise normal meyve suyu dökeceğiz. Ve böylece onu kandıracağız.
Tamam Odis, peki sonra ne yapıyoruz?
Sonra meyve suyunun gerçek tadını hatırlamaya başlar başlamaz belki insan olmaya başlar. Ama zombiden insan olması için çok çabalamamız gerekiyor.
Harika Odis. Hadi yapalım şunu.
Hadi hadi.
Güzel, hadi gidip neler olacağını görelim.
Gidelim gidelim.
Gidelim.
Evet arkadaşlar, iki bardağımız var. Bu bardakta zombiler için bir içki var. Bunda ise sadece meyve suyu. Şimdi zombi insan gibi meyve suyu içmeyin başlamasını öğretmeye çalışacağız. Peki tut şunu.
Tamam. Neyi seçecek?
Zombi kardeş, ne içeceğini seç. Hayır, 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 hayır.
Ah.
Hayır, hayır, hayır. Bu değil, bu değil.
Ah.
Bu, onu.
Evet tamam.
İç, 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 iç. Mükemmel. Önemli değil. En azından içiyor. En azından biraz içti.
İç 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 iç. Tekrar iç. Hadi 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 hadi.
Rafario, umarım abartmıyoruz değil mi? Biraz daha. İçiyor. Yutuyor da. İçiyor. Harika. İyi, doğru yoldayız arkadaşlar.
Çocuklar yardım ediyor. Biraz yardım ediyor.
Evet.
Bakın.
Evet.
Hadi gidip deneme yapalım. Tekrar yapalım şunu.
Bence daha iyi hissediyor.
Belki iyileştirebiliriz.
Aynen. Hadi Stas, hadi hadi. Hadi koy bakalım, yaparsın. Bu sonuncusu, hadi hadi. Yuh be! Dostum aferin. Seviniyor bak.
Aferin Stas, hadi yavaş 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 başlıyor.
Evet, yavaş yavaş dönüyor. Bunu kendisi yapmayı öğreniyor. Kendine geliyor.
Stas, insan gibi yemeği öğrenmelisin, anlıyor musun? Eğer insan olmak istiyorsan Rafaelo gibi.
Rafario ver hadi ona, ver.
Kendin kendin yapabilirsin.
Evet, al şöyle. Hayır hayır. Biraz dikkatli.
Oo, yavaş yavaş yavaş, aferin, sorun yok, hadi.
Tamam tamam.
Hadi hadi hadi, kapa aferin ağzını hadi.
Oh. Oh. Beğendi beğendi. Beğendi.
Çocuklar çocuklar.
He.
Hadi biraz daha veririm.
Daha fazla, daha fazlasını istiyor. Hadi.
Aa,
Evet dostum.
bravo, biraz daha biraz daha, hadi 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 hadi.
Evet. Hadi. Hayır hayır hayır, istemiyorum.
Evet evet, ben istiyorum.
Harika.
Harika, bu gerçek bir insan.
Harika. Hadi hadi.
Aferin benim evladıma, aferin. Evladım benim.
Hadi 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 Stas, aferin.
Bravo Stas.
Stas aferin.
Aferin oğlum, bravo bravo.
Evet.
Daha daha.
Daha istiyor musun?
Daha mı? Hadi Rafario, bir tane daha getir. Hadi arkadaşlar hadi.
Hadi hadi.
Vay canına.
Aferin Stas. Aferin aferin.
Evet dostum.
Yardımınız için çok teşekkür ederim.
Dimon, bu videoyu YouTube'a yüklemelisin. Her
Bugün Odis'in kutlaması var.
Ve ona en iyi oyuncaklar almak için Bla Bla Toys oyuncak mağazasına geldik.
Ve biz ona bir değil, çok fazla hediye alacağız.
Hadi içeri girelim ve birçok oyuncak alalım hadi.
Hadi çabuk olun, hadi çabuk.
Hadi hadi hadi. Arkadaşlar Odis için pop alacağım. Çünkü onları topluyor. Bunu alıyorum. Ayrıca şu kocaman popu alacağım. Arkadaşlar baksanıza çok havalı. Gidip ödeme yapalım.
Arkadaşlar Odis için oyun faresi ve oyun kulaklıklarını alacağım. Çünkü Odis video oyunlarına hoşlanıyor. Sanırım arkadaşlarım hazırım. Kasaya gideyim.
Çocuklar çok fazla masa oyunlarından aldım. Ayrıca Odis'e bu harika nerf'i hediye etmek istiyorum. Şuna baksanıza. Hadi kasaya gidelim.
Merhaba gençler. Hadi ödeyelim.
<laughs>
<laughs>
Hadi.
Çocuklar, sadece beş dolarım var.
Ne demek beş euro var Rafario? Şimdi ne yapacağız?
Pekala çocuklar, hiç sorun değil. Siz de cüzdanlarınızı çıkarın ve hep birlikte ödeyelim, hadi.
Ay, benim hiç param yok Rafario.
Beyler bende de hiçbir şey yok.
Şimdi ne yapacağız Rafario?
Para olmadan hiçbir şey yapamayacağız. <laughs>
Beyler, peki size bir iş lazım mı? Baksanıza kapıda bir duyuru var.
Duyuru mu? Hadi gidip bir bakalım.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Beyler işte bakın buraya. Duyuru burada.
Bekçi aranıyor. Bu benim işim arkadaşlar. <laughs>
Orada başka ne var?
Bir suçlu aranıyor. Muhtemelen onu yakalayan kişiye para ödülü vardır.
Ne kadar? yirmi euro mu?
Belki de elli eurodur Rafario.
En iyisi gidip soralım.
Aynen.
İş hakkında da soralım. Mağazanın bekçisi olmayı çok isterim.
Hadi gidip soralım, hadi soralım.
Ben.
Gerçekten bekçiye ihtiyacınız var mı? Evet evet, mağazaya güvenlik görevlileri arıyoruz. Peki üçümüz de çalışabilir miyiz? Tabii üçünüz de çalışabilirsiniz. Ama güçlü, ciddi ve profesyonel olmalısınız. Evet.
Aynen.
Oho, biz de aynen
Aynen.
<laughs> Bu kesinlikle bizden bahsediyor.
öyleyiz. <laughs>
Aynen.
Harika, ne zaman başlayabilirsiniz? Şimdi, hemen şimdi başlayabiliriz.
Evet, bir sorum daha var. Suçlu için ödül nedir?
Suçlu için tam bin euro ekstra ödül var.
Ya
Oo, bin
Gerçekten.
gençler, o zaman bu oyuncaklar alabiliriz.
euro.
Öyleyse gidin ve hazırlanın gençler.
Evet.
Hadi gidelim, gidelim.
Hadi.
A few moments later.
İşte biz hazırız. Harika gençler, o zaman hemen gidip işe başlayın.
Her şey yolunda, başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
Şimdi başlıyoruz.
Beyler, müşteri giriyor, kontrol etmemiz gerekiyor. Bir dakika, şimdi sizi kontrol edeceğim. Tamam, sorun yok, geçebilirsiniz.
Legolar nerede?
Ben nereden bileyim, ben bekçiyim. Gidin ve kendiniz arayın.
Tamam tamam. Dur. Kıpırdama, kıpırdama. Bacaklar, bacaklar. Tamam, tamam. Dizlerin üstüne çök, dizlerin üstüne çök. Bekle. Kıpırdama, kıpırdama. Hop, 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 hop. Şapkayı çıkar ve kafanı çevir. Çabuk. Bak, bak, bak. Sensin. Vay, çok özür dilerim. Bir hata oldu. İşimiz bu.
Bu nasıl iş? Beni çok korkuttun. Neler oluyor?
İşimi yapıyorum, haberiniz olsun. Ciddi bir şey bu. Yani sadece rahat rahat ileri geri yürümek değil bu. Çünkü her yerde hırsızlar var.
Ah tamam, bu insanlar iyi değiller.
Ya arkadaşlar muhteşem iş. Oturuyorum, dinleniyorum, oda serin, telefonumda selfie çekiyorum, harika zaman geçiriyorum. Çalışabileceğim işlerden en iyisi. Arkadaşlar her şey harika. Şimdi kameralara bakalım. Neyse, en iyisi selfie çekeyim. Ya arkadaşlar ben ne kadar yakışıklıyım, ne yakışıklıyım be. Arkadaşlar gerçekten çok yakışıklıyım.
Arkadaşlar bayağı şüpheli biri, gidip onu kontrol edeceğim.
Hop hop, orada ne saklıyorsunuz? Ne demek istiyorsunuz? Cep telefonum var. Hangi cep telefonu? Yalancı. Rafario buraya gel, buraya gel. O şüpheli biri.
Aa, bulduk. Yakaladık. Fotoğraf, fotoğraf. Çabuk.
Bu çığlık da ne böyle? Orada neler oluyor ya? Stas?
Ha? Ne? Ne oldu?
Ya ne TikTok'u?
Hiçbir şey, sadece TikTok.
Rafaro'ya baksana, orada ne olduğunu görmüyor musun?
Aa, neler oluyor? Çok daha dikkatli olmalıyım.
Delirdiniz mi siz? Ben sadece bir oyuncak istedim.
Evet, evet. Burada bla bla herkes oyuncak ister.
Hadi onu kontrol edelim. Bakalım suçlu o mu?
Evet. Evet.
Bakalım bakalım. Biraz benziyor mu?
Sanırım biraz benziyor.
Ya bırakın beni. Yardım edin, yardım edin.
Burada neler oluyor?
Neler mi oluyor? Biz kendi işimizi yapıyoruz. O adam şüpheliye benziyor.
Beyler bu mümkün değil. Burası dükkan. O ise bir müşteri.
Bir oyuncak araba almaya geldim. Bunların hepsi bu yüzden mi?
Endişelenme dostum, biz sadece işimizi yapıyoruz. Cidden iyi ve onurlu. İşte bu yüzden Bay Sotiris, maaşımızı yükseltmeniz gerekiyor.
Böyle davranırsanız sizi kovacağım. Bir euro bile vermem. Avucunuzu yalarsınız.
Bay Sotiris çok özür dilerim. O zaman ne yapacağımızı söyleyin lütfen.
Alıcı satın alıyor ve siz sadece dikkatli bir şekilde izlemelisiniz.
Dikkatli mi? Ha doğru doğru.
Tamam Bay Sotiris, asla endişelenmeyin, asla.
Later.
Millet acaba peruk mu takıyor? Kontrol etmemiz lazım. Hmm, bana çok şüpheli görünüyor.
Blabla Toys'te ne kadar güzel arabalar var.
Herkes gözünü dört açsın. Arabalarla hoşlandığını söyledi. Dikkatli olun.
One hour later.
Anlaşıldı.
Ne güzel arabalar. Oh, orada ne saklıyorsunuz? Nedir o? Yavaşça yavaşça çıkarın.
Bu benim cep telefonum.
Tamam tamam. Bilin ki bu dükkanın gözleri benim. Her şeyi kontrol ediyorum.
Ha, tamam.
Emin olmam lazım.
Şimdi seni yiyeceğim. Şimdi seni yiyeceğim. Hey! Aa, bu kırmızı düğme de ne? Oh my god, bu da ne böyle? Çok havalı. <laughs> Ne kadar güzel. <laughs>
Aman tanrım, ne oluyor? Bu da ne böyle? Gene ne oldu? Niye alarmlar çalıştı?
Sanki işte değiliz de diskodaymışız gibi biraz dans edelim. <laughs>
Alarm, alarm neden tetiklendi ki? Stas, ne oldu?
Ne?
Alarm neden tetiklendi Stas?
Alarm mı? Ben sadece müziği açtım.
Ne müziği? Bu bir alarm. Çık şuradan. Çekil önümden, çekil.
Aa, üzgünüm, müzik bitti.
Ciddi olmalısın. Burası bir mağaza. Kafana göre alarmı açıp kapatamazsın.
Tamam tamam.
Oh, bu da ne? <laughs> Harika.
Rafario ne yapıyorsun? Kalk, seni kontrol edeceğim.
Hadi, hadi kontrol et.
Hadi hadi. Pekala, boş. Oh, saatin. Vay be. Oh, bak.
Bir kez daha.
<laughs>
İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz?
Kontrol her şeyden önce Bay Sotiris. Mağazanızda her şey kontrol altında. Hadi gösterelim.
İşte böyle, işte böyle, işte. <laughs> Sizi de kontrol edeyim mi?
<laughs>
Arkadaşlar aptal mısınız?
Aptal mı?
Hayır, biz çok ciddiyiz Bay Sotiris, çok.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Yeter, bitti artık.
Yani vardiya mı bitti?
Bize ödeme yapacak mısınız?
Şimdi hepiniz benimle beraber gelin. Burada durun. Biriniz oraya bakacaksınız, diğeri de öbür tarafa.
Peki ne yapacağız? Bu nasıl bir iş?
Sadece izleyeceksiniz ve buradan kıpırdamayacaksınız.
Tamam.
Tamam.
Tamam, sadece izleyeceğiz.
Arkadaşlar biraz uykum var gibi ya.
Rafario, beni duyuyor musun?
Çok iyi duyuyorum. Orada neler olduğunu söyle bakalım.
Yani sadece tuvalete gitmek istiyorum.
Bunu söylediğinde ben de tuvalete gitmek istedim. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum.
<laughs>
Of, kimlere bulaştım ben ya.
Rafario.
Ne istiyorsun?
Acıktım.
Tamam tamam, seni çok iyi duyuyorum.
Bak Rafario, bu adamın karnı seninkinden daha büyük. <laughs>
Neden maske takıyor?
Ya Rafario, biraz kafanı çalıştır. O bir hırsız. Koş Rafario.
Hırsız! Ah, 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 ah.
Ulan Rafario koş hadi. Hadi koş.
<laughs> Ezikler.
Hadi yakala onu. Hadi.
Koş!
Ah, hadi.
Ah.
Ne oldu? Onu yakalayamadınız mı? Neden aşağıdasınız?
Ah.
Merhaba Bay Sotiris.
Merhaba, nasılsınız?
İyi misiniz? Neden onu yakalayamadınız?
Burada bir şeyler ters gitti.
Birisi ayakkabılarımızı bağladı.
Aynen.
Çaldıklarının bedelini siz ödersiniz, anladınız mı?
Ya arkadaşlar.
Ben gidiyorum beyler, yarın döneceğim. Böyle bir olay bir daha asla tekrarlanmasın. Yoksa sizin için hiç iyi olmaz.
Hoşça kalın Bay Sotiris, hoşça kalın.
İyi akşamlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Rafario, şimdi burada ne yapacağız?
Gitmesi iyi oldu.
<laughs>
<laughs> Bu mağazada rahatça oyuncaklarla oynayabiliriz. <laughs>
Ee, önce bağcıkları çözmeliyiz.
Hadi hadi hadi.
Oo, millet ne kadar şey aldığıma bakın. Oo. Bunları nereden buldun? Bunları Blabla mağazasından çaldım. Orada birkaç gardiyanlar çalışıyor. Tamamen gerizekalılar. Bence gidip daha fazla oyuncak çalmalıyız arkadaşlar, hadi. Evet, hadi gidelim.
Hadi Dimon, hadi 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 hadi. Hadi hadi, mağazada kendi başımıza kaldığımız çok iyi oldu. İstediğimiz gibi oynayabiliriz.
<laughs> Bekçi her zamanki gibi uyuyor. Evet, güzel. Peki neyi bekliyoruz? Hadi onu bağlayalım. Pekala çocuklar, tüm mağaza artık elimizde. İstediğimizi çalabiliriz. Evet, hadi gidelim. Harika, biraz daha getirin. Daha fazla oyuncak getirin hadi.
Ha? Ha? Bu, bu, bu da ne? Niye böyleyim? Bağladı beni, ne oluyor? Ha, hırsızlar dükkana girmiş. İnanamıyorum. Dimon, Rafario, Dimon, Rafario.
Oo, bir dakika. Evet Stas, ne oldu söyle.
Hırsızlar içeri girdi. En üst kattalar. Çabuk yardım edin. Beni bağladılar. Acele edin çabuk.
Acele et Dimon. Biz daha iyi yapacağız. Onları korkutacağız. Bu çocuklar için farklı şakalar yapacağız.
Onları çıldırtacağız ve tutuklayacağız.
Beyler biraz daha alalım. Acele et hadi.
Evet, hadi.
Tamam Rafario, beni dinle. Gidip sepetlerini değiştireceğiz. Böylece onları kaybolduklarını düşünecekler.
Ya da bir hayalet olduğunu.
<laughs> Hadi aynen.
Ha!
Vay be, bu ne? Sepet nasıl boşaldı? Arkadaşlar onu doldurmamış mıydık? Bu artık önemli değil. Hadi onu tekrar dolana kadar dolduralım.
Ha! Dimon tekrar değiştirelim.
<laughs> Hadi hadi. Bak bak bak, şimdi çıldıracaklar. <laughs> Hadi. Bak bak bak.
Ne? Bu yine nasıl oldu millet? Beyler bu lanetli bir yer mi? Ya hayır, bakın robot. Tüm oyuncakları hemen aşağıya bırakın. Hadi en pahalı arabayı alalım ve bu lanet olası yerden çıkalım. Aynen, hadi gidelim.
Rafario, duydun mu?
En iyi arabayı alıp hemen gitmek istiyorlar hemen.
Asansörle gideceğiz. Onlar ise merdivenlerden çıktılar. Biz önce geleceğiz. Böylece onları yakalayacağız.
Evet aynen, hadi çabuk gidelim hadi.
Yürü yürü. <laughs> Rafario, bu en iyi araba. Muhtemelen soyguncular onu çalmak istiyorlardır.
Muhtemelen değil, kesinlikle onu.
Peki bu elimdeki süper yapıştırıcı. Sen Rafario yukarı çıkacaksın ve ön kapıda yere biraz yağ dökeceksin. Anladın mı Rafario?
Sen çok zekisin, evet.
Git git, yakında anlayacaksın. Şimdi soyguncuların elleriyle tutabilecek yerlere yapıştırıcı yayacağım. Bakın. Harika arkadaşlar, hazırız. Şimdi ise saklanalım.
Beyler burada yağım var. Şimdi onu yere dökeceğim ve hırsızlar geldiğinde üzerine basacaklar, kayacaklar. Böylece onları yakalayabiliriz arkadaşlar.
Burada düşecekler ve onları biz yakalayabileceğiz.
İşte bu en pahalı araba. Hadi onu alalım. Yukarı çıkalım çocuklar. Çabuk acele edin.
Sizi yakaladık çocuklar, yakaladık. <laughs>
Oo, yakalamışsınız onları. Oh my god.
Sana ne yapmışlar Stas?
Bilmiyorum, sadece böyle uyandım.
O polis geliyor, duyuyor musunuz?
Şimdi hepiniz hapise gideceksiniz.
Hayır.
Demek onları yakaladınız. Evet, başardık, başardık.
Evet.
Evet beyler, söz verdiğim gibi. İşte size bin euro. Size söz vermiştim. Oho, harika.
Limon al.
Oo, şimdi istediğimiz hediyeleri satın alabiliriz.
Aynen Odus için çocuklar.
Kesinlikle.